Saat gece yarısına yakın. Kafamda da bir Nazım Hikmet şiiri var. Demek ki birilerinin hoşlanmayabileceği şeylerden bahsetme havasındayım. Tam da böyle şeylerden bahsetme zamanı hazır el ve ayak çekilmişken. Bakalım neler olacak. Kaleydoskop'a hoş geldiniz. Ben Kemal Görey Beydağı. Koyu kahve içinde hafif griler olan hafif uzun saçlı bir erkeğim. Gözümde kemik çerçevesi gözlükler var. Üzerimde siyah balıkçı yaka bir kazak var. Arkamda kimi ambiyans ışıkları var. Şu anda kameranın önünde oturur vaziyetteyim. Sesimi alan mikrofon da bir broadcast podcast mikrofonu, yani geniş diyaframlı bir dinamik mikrofon. Yani bu video podcast sesli betimleme destekliyor. Hoşa gitmemesi muhtemel olan şeylerden önce hoşunuza gideceğinden emin olduğum bir şeyden bahsedeyim. Nazım'ın satırlarından, dizelerinden. Küçükken büyüdüğünde ne olacaksın diye sorduklarında mutlu diyemedik. Çocuktuk, küçüktük, bilemedik demiş Nazım Hikmet ve bence çok haklı. Daha haklı olamazdı. Küçükken büyüyünce ne olacaksın sorusu sorulduğunda çocuklar bazen pek akla uygun gelmeyen, ki bu da çok enteresandır, akla uygun olması gerekir mi ki bir cevabın, bir hayalin, bazı cevaplar verirler. O hayal, o imge onları mutlu ettikleri için o cevabı verirler. Fakat büyüyünce işte bizim meşhur deyimimiz kazın ayağının öyle olmadığını anlarız hep beraber. İşte mutlu olmayı hedeflemek, bu soyut kavramı anlamasını bekliyor Nazım aslında bir açıdan da hem çocukluğa hem yetişkinliğe bir sistemde bulunuyor. Çocuklar keşke soyut kavramları bilebilseler. Ama konunun bunlarla hiç alakası yok. Maslow'un piramidi ya da ihtiyaçlar hiyerarşisi. Tam olarak bunlarla alakası var. Bölümün adı belli. Hem yetmez hem kabul edilemez. Evet, bugün hoşunuza gitmeyecek şeylerden bahsedeceğim. Önce bir tanımla başlayayım. Ableism. Ableism nedir? Ableism, engelli bireylerin sistematik ve kurumsal olarak toplumdan ayrıştırılması ve izole edilmesine yönelik düşünce, konsept ya da davranış örüntüsü. Bu kavramı ben Türkçe'ye çevirmeye çalıştığımda engelsizcilik olarak çevirebildim. Tabii buradaki talihsizliği görüyorum. Biz erişilebilirliği öne çıkartan tüm girişimlerimize, yani da biz değil ama devletimiz engelsiz takısını takar. Yani işte efendim havalimanımız engelsiz havalimanı. Biz engelsiz yaşam merkezimiz var, şu var. Binalarımız engelsiz, o bu. Hayır değil aslında. O demek. Yani hem belki Türkçenin kendi rengiyle alakalı olabilir, hem bir bilgi eksikliğinden kaynaklı olabilir. Kötü niyetli olduğunu düşünmemekle birlikte bence ableism engelsizcilik demek. Yani engellileri değil engelsizleri öncelemek anlamında bunu söylüyorum. Şimdi bu kavramı bir kenara koyalım. Bu Şu an bu bölümü kaçıncı take'ine, kaçıncı take'ine başladım, kaçıncı sefer kaydı baştan başlatıyorum gerçekten farkında değilim. Çünkü bu konu bahsetmesi zor, kısa bir zaman diliminde bundan bahsetmek daha da zor. Ve benim bunu kısaltacak kadar vaktim yok. Ama kısa bir şekilde anlatmak durumundayım. Bakalım deniyorum. Engellilerle ilgili şöyle bir problem vardır. Biz doğduğumuzdan itibaren bize düşman bir dünya, düşman demeyeyim ama bizim için tasarlanmamış bir dünyaya doğuyoruz. Ve bunun sebebi dünyanın düzgün tasarlanmamış olması, düzgün tasarlanabilecekken. Dolayısıyla işte ailemiz, bizi sevenler bir çember oluşturmaya başlıyorlar etrafımızda. Bizi korumak için, işte bizim için tasarlanmamış olan dünyadan. Fakat dünyadan birini korumak nasıl olur? Biz bu dünyada yaşamak için bu dünyaya geliyoruz. Dolayısıyla nasıl, neden birini korursun dünyadan? Dünyada yaşamak için araçlar öğreniriz. Hepimiz okuma yazma, kendi tuvaletini yapma, yürüme, konuşma. Okuma yazma bunlardan sonra geliyor değil mi? <laughs> Adap eğitimi yani görgü, işte tuvalet kullanmak, dişlerini fırçalamak, ellerini yıkamak, onu yapmak, bunu yapmak, okula gitmek, belli toplum içerisinde belli davranış kurallarına uymak ve bir sürü şey. Dünyanın üzerinde yaşamak için sahip olduğumuz araçlar. Engellilerin farklı araçlara ihtiyacı var. Biz kendi araçlarımızı geliştirmek konusunda çok mahir bir topluluğuzdur. İcatçıyızdır, doğal problem çözücüleriizdir. Fakat bunu bilmiyor oluyor aileler. Sanırım ben bunu hikayelere dayandırarak anlatmaya çalışacağım. Rehber köpek eğitimine gitmiştim. Bir rehber köpeğim var benim ve bir rehber köpekle eşleşme ihtimalim oldu. Havalara uçtum çünkü çocukluk hayalimdi. Ve eğitim için bir yatılı eğitim süreci var. Bütün dünyada tek bir standart vardır rehber köpek eğitiminde. Türkiye'de bu standartlara uyuyor. Tam olarak hatta Avrupa Birliği eğitim standartlarına uyuyor falan filan. Gayet havalı uluslararası bir eğitim prosedüründen geçiyorsunuz. Sertifika alıyorsunuz falan filan. Şimdi bunun 3 haftası yatılı olmak zorunda. Şimdi Türkiye'de dünyadaki kadar, dünyanın gelişmiş ülkelerindeki kadar eski ve kurumsal değil henüz bu süreç. Çünkü çok yeni bebek bir program. O yüzden henüz bir inşa ediliyor. Yani bu kültür, bu gelenek, bu sistem inşa ediliyor. Orada gittik işte bir tesis ayarlanmış. Bir görme engelli rehabilitasyon tesisinde bir bölüm ayrılmış. Orada işte Bir süre için bize bir bölüm ayrılmış. Orada o eğitim verilecek 3 hafta. Ben tabii gittim, hiç hayatımda görme engelli rehabilitasyon merkezi diye bir şey görmemiştim, duymamıştım. Merak ettim, sordum burada ne oluyor, ne yapıyorlar işte temel eğitimler onlar bunlar. Nasıl ya çocuklar mesela atıyorum işte çok basit yemek yapma, çamaşır yıkama, hani yemekten kastım hazır pudingi işte yapma, sütün içine o pudingi döküyorum. Makarna, hani basit sossuz düz makarna gibi, sade makarna gibi basit şeyler, çamaşır yıkama, işte dişlerini fırçalama falan, hakikaten söylenenler bu olduğu için söylüyorum. Ben dedim ki hani çocuklara yapılıyor herhalde bu. Çünkü yani çamaşır yıkamak, diş fırçalamak, değil mi? En basit bir makarna yapmak bir çocuğa öğretilmesi gereken beceriler. Hayır dendi bana, 18 yaşını geçmiş olman gerekiyor. Dedim 18 yaşını geçmiş biri dişini fırçalıyordur zaten. Ve o an şunu öğrendim. Fırçalayamıyormuş. Böyle örnekler varmış. Dünyadan birini korumak. Bunun nedenini sorduğumda şunu öğrendim. Aile işte o ilgili kişi için onun adına dişlerini fırçalıyormuş. Bir diş fırçası insana nasıl zarar verebilir? Yapamazsın, beceremezsin, sen bunu yapamazsın, onu da yapmayı ver. Bunlar bir birey için en tehlikeli cümlelerdir. Bir bireye karşı, birey kavramına karşı en büyük tehditlerdir. Yetmez, kabul edilemez. Bir engelli olarak hayatın her alanında var olmak, üretmek, tüketmek, katkıda bulunmak, yapılan katkıdan faydalanmak için bitmez tükenmez bir arzuya, yeni şeyler keşfetmek için bitmek tükenmez bilmez bir meraka sahibim. Ve ben dünyadaki tüm engellilerin ama az ama çok, bence çok bu duyguyu paylaştığına eminim. Amerika'da yürüttüğüm, içerisinde bulunduğum aktivist faaliyetlerden ötürü de bunu biraz biliyorum. Hep söylediğimiz, her yerde söylediğimiz şey şu: biz engelliler olarak hayatın her alanında olduk, olacağız, daha da çok olacağız. Bu toplumun eşit ve saygıdeğer üretken bireyleri olmaya devam edeceğiz. Buna alışın. Çünkü buradayız ve bir yere gitmiyoruz. Şimdi bunu Amerika'da söyleyince çok havalı oluyor. We are here and not going anywhere. Evet, çok havalı. Fakat Türkiye'deki durum ne? Çok ilginçtir Türkiye'deki durum dünyadakinden. Dünyadaki de ilginç tabii zamanlar. Ama tabii ki sorunlar çözülmek içindir ve bazıları çözüyor, bazıları hala bekliyor. Ve size bununla ilgili ilginç örnekler vereceğim. Bir görme engelli video oyunu oynar mı? Benim gibi biraz görüşü olan biri olabilir, hiç görüşü olmayan biri olabilir. Video oyunu oynar mı? Oynamaz mı? Oynamalı mı? Oynamamalı mı?
Soruya şöyle bakalım. Oynaması için bazı ek özellikler getirilmesi lazım. Biz bunlara erişilebilirlik özellikleri diyoruz. Bu getirilmeli mi? Getirilmemeli mi? Elbette getirilmeli. Ve biliyor musunuz getiriliyor da. Şu anda birçok oyun firması birçok farklı kapasitede farklı engel tipleri için erişilebilirlik özelliklerini oyunlarına ekliyor. Bunun için danışmanlar tutuyor. Test süreçleri gerçekleştiriyor. Farklı engel gruplarıyla işte bu işte işitme engeli olabilir, görme engeli olabilir, motor disability yani ya da limb difference yani bir çeşit hareket engeli ya da uzuv farklılığı olabilir. Sensory disability dediğimiz farklı bir engel tipi var. Cognitive yani bilişsel engel yani neurodivergent yani nöral çeşitliliği olan engel tipleri için çeşitli danışmanlar tutuluyor. Testerlar, beta testerlar, beta deneyiciler, beta testerlar tutuluyor. Bunlarla deneyler, geliştirme süreçleri yapılıyor. Ve oyunlarda ama az ama çok çok başarılı örnekleri var. Bu özellikler geliyor. Bir dövüş oyunu hayal edin. Hiç görüşü olmayan biri bütün erişilebilirlik özelliklerini açarsa eğer bu dövüş oyununu oynayabiliyor. Mortal Kombat'ın en son iterasyonu Mortal Kombat 1 bunu destekliyor. Street Fighter 6 bunu destekliyor. Hatta daha ilginç bir şey söyleyeyim. Peki hiç görüşü olmayan bir görme engelli araba yarışı oyunu oynayabilir mi? Ne kadar ilginç ki evet, Forza Motorsports'un en yeni iterasyonu galiba 7 olması lazım. Galiba Blind Assist ismini verdikleri bir özellik getirdiler ve bu sayede hiç görüşü olmayan biri, yani şöyle düşünün, sıfır görüş, ışık algısı bile yok, bu oyunu oynayabiliyor. Bu düşünülemezdi 20-30 yıl önce. Canım engeller de video oyunu oynamayı versin o zaman. Bu tabii ben görme engellerden bahsediyorum. Mesela motor disability olanlar için farklı controller'lar var. Bütün kontrol şemasını değiştirebiliyorsunuz. İşitme engeller için her şey yazılı olarak betimleniyor. Mesela nasıl görme engeller için sesli betimleme varsa oyunlarda, örneğin hepinizin biliyor olduğunu tahmin ettim, Last of Us ya da God of War. Bunlar iki en başarılı örnek bu konuda. Bu o kadar önemli ki yapamazsın. Senin için bu zor. Ön yargısından dışarı çıkmamız gerekiyor ve bu dünyada çıkılıyor. Yemek yapamazsın. İşte bıçaklar çok tehlikeli. Amerika'da MasterChef Amerika kazananlarından biri bir görme engelli. Christine Ha. Çok başarılı bir şef, Texas'ta lokantaları var. Ve ben bunların hepsini test etmeye çok meraklıyım. Bana herkes şunu dedi: sen bıçak kullanamazsın. Soğan doğrayamayabilirsin. Çünkü çok zor. Yumurta kıramazsın. Çünkü işte kabukları kaçar. Ve bir gün canıma tak ettim. Ki bununla ilgili ayrı bir bölüm yapacağım ama hadi birazcık ipucu vereyim. Ve mutfağa girmeye karar verdim. Ya şu kadarını söyleyeyim. Yumurta kırmak çok kolay bir şey.
Yani yumurta kırmadan omlet yapılmıyor hakikaten ve yumurta kırmak kadar kolay bir şey yok. Kendimce geliştirdiğim bir tekniğim var ki sonra öğrendim ki Almanya'da görme engellilere mutfak işleri öğretilirken yumurta kırma noktasında tavsiye edilen, daha doğrusu metod olarak gösterilen bir yöntemi ben de uyguluyormuşum. Hihihi. Yani görme engelleyen bütün engellerin doğuştan icatçı olduğunu söylemiştim. Şahane olmasa da bıçak kullanabiliyorum. Soğan doğrayabiliyorum. Fransız brioche ekmeği yapabiliyorum. Birkaç çeşit meze hazırlayabiliyorum. Ne bileyim, guacamole sos yapabiliyorum. Avokadoyu kendim soyup doğrayabiliyorum. Çünkü mümkün. Bu sadece metot meselesi. İnsanlar alıştıkları yöntemlerle işleri halletmeye çok alışmışlar ki bu çok normal. Kas hafızası, zihin yolları, nöral yollar. Bu sayede işlerimizi yapabiliyoruz ve yetenekliyiz ya da beceri geliştirebiliyoruz. Ama farklı bir yöntem mümkün. Farklı bir yol mümkün. Birkaç yıl önce az görme rehabilitasyonu uzmanı olan doktorumla ilk tanıştığımda bana demişti ki sizin görme seviyenizdeki insanlar Kuzey Avrupa'da araba kullanıyor. Hollanda'da galiba özellikle araba kullanıyor. Hollanda Kuzey Avrupa'da değil, Hollanda ve Kuzey Avrupa'da araba kullanıyorlar. Ben de nasıl dedim? Dedi ana caddeye çıkamıyorlar. Özel bir eğitimden geçiyorlar. Gece araba kullanamıyorlar karanlıkta ve arabalarına özel bir sticker yapıştırılıyor. Yani mümkün. Tabii İstanbul'da bunu hayal bile edemiyorum. <laughs> İstanbul'da Batman Batmobile ile bile sorun yaşardı. Ama mümkün. Mümkün, mümkün. Bunu çok defa söyleyeceğim. Bir görme engelli olarak ben Hollywood'da film endüstrisinde çalışıyorum. Besteci olarak. Çünkü mümkün. Neyin yeterli olduğuna karar verebilecek tek kişi, kişinin kendisidir. Bir başkası değil. Bir üçüncü parti neyin senin için yeterli olması gerektiğine karar veremez. Bu kabul edilemez. Çünkü hayatta kalmak yetmez. Çünkü yaşamak yetmez. Kendini gerçekleştirmek, keşfetmek, bir iz bırakmak, eser bırakmak, icat etmek, geliştirmek, toplumu geleceğe taşımak bizim parçamız, doğal parçalarımız ve bunu yapmamak, bundan geri bırakılmak ölmekten beter. Bunu unutmamak lazım. Korkmamak lazım ve daha önemlisi korkutmamak lazım. Her şey bir hayalle başlar. Evet, akla hafsalaya sığmıyor olabilir, makul gelmiyor olabilir. Ama makul gelmemesinin sebebi zihin yollarınızın hiç bu yollardan geçerek bir düşünce setini tamamlamayı denememiş olmasıdır. Evet, hata yapılır, başarısız olunur. Hayatta başarıdan çok her zaman başarısızlık vardır. Başka türlüsü mümkün olamaz. Başka türlü öğrenilemez ve gelişilemez.
Ne yazık ki hem bizim eğitim sistemimiz hem aile yapımız hata yapılmaması üzerine kendini şartlıyor. Denemeye izin yok. Etrafın düşünceleri kendi düşüncelerimizden önemli. Aykırı olmaya izin yok. Farklı olmaya izin yok. Statiko neyse o olmalı. Hayır, bu kabul edilemez. Ableism bir seçenek değil. Ne gerekiyorsa o imkan verilmeli. Verilenler de yeterli değil. Çünkü daha iyisi mümkün. Her zaman daha iyisi mümkün. Bu konuşmanın bir kısmı olsun ve ben bu konuları daha az dağınık şekilde konulara yani ya da senaryolara, farklı durumlara özelleştirerek anlatmaya devam edeyim. Yani case study'ler yapayım. Hangi platformdan takip ediyorsanız YouTube ve Spotify'da takibe almanız, beğenip paylaşmanız, abone olmanız ve bu konuda bir düşünceniz varsa benimle paylaşmanız beni çok mutlu eder, çok motive eder. Bu iletişimi iki yönlü kılar. Bu zamanı benimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere.